Şu anda Smirna'nın yani İzmir'in tarihi kısmındaki Agora'dayız. Şehirde beni en çok etkileyen yerlerden biri milattan önce dördüncü yüzyıldan günümüze ulaşan Agora'sı ve şehrin sakladığı tarih hazinesi. Agora ne biliyor musunuz? O dönemin A V M'si. Antik çağlarda kentin en önemli sosyal yaşam alanı agoralarmış. İzmir Agorası da Kadifekale yamaçlarına kurulmuş. Fakat bugün Agora'da gördüğünüz kalıntıların büyük bir bölümü milattan sonra ikinci yüzyıla Roma dönemine ait. Misafirlerini gürül gürül sesiyle karşılayan bir çeşme var burada. Tam iki bin yıldır kesintisiz akıyor. Grafitilerin yeryüzündeki en eski örneklerini görebileceğiniz yerlerden biri İzmir Agorası. Roma dönemine ait bu duvar resimleri tasvir niteliği açısından dünyanın en kapsamlı grafiti koleksiyonu olma özelliğini taşıyor. Günlük yaşamın akışını duvarları takip ederek anlayabiliyorsunuz. Biraz kendinizi kaptırırsanız başka bir zaman dilimine ışınlandığınızı hissetmeniz işten bile değil. Bir kısmı kazınarak, bir kısmı da meşe kökünden yapılan mürekkeple çizilen grafitilerde gladyatör savaşları, cinsellik, aşk oyunları, deniz yolculukları gibi birçok farklı içerik var. Hatta sevgili adlarının da kazındığını öğrenince insan ister istemez bugün aynı refleksi gösterip binlerce yıllık tarihi miraslara zarar verenleri düşünmüyor değil. İzmir Agorası'ndaki grafitilerin dünyadaki tek rakibi Pompei. Fakat oradakiler Latince, İzmir'dekiler ise Yunanca. Bir diğer dikkat çekici özellik ise antik çağ araştırmalarında bulunan yazılı kaynaklar genellikle resmi ve dini nitelik taşırken İzmir Agorası'ndaki grafitiler halkın sosyal yaşamına ve gündelik hayatına dair ipuçlarını yakalıyor. Agora'nın bazilikasında, yani o dönemin Borsa ve Adliye Sarayı'nda göreceğiniz duvar resimleri ise Hristiyanlığın ilk zamanlarıyla ilgili önemli ipuçları sunuyor. Bazilikanın özellikle bodrum katının görkemi Roma mimarisine bir kez daha hayranlık duymanıza sebep oluyor. Eğer İzmir'e gelip de Agora'yı görmezseniz İzmir seyahatiniz eksik kalır.